Merhaba arkadaşlar. Kronik rahatsızlıklarda e, neden uzun süre çalışmamız gerekir diye zaman zaman e, bazı arkadaşlarım soruyor. Şimdi arkadaşlar, e, eğer bir kişi üzerinde metafizik etki var veya olmasa dahi bir kişi uzun süreli e, kronik bir rahatsızlık yaşamışsa bunun e, enerjiyle, e, enerji seanslarıyla toparlanması anlamında mutlaka e, belli sayının üzerinde biraz daha uzun süre seans yapmak gerekir. Neden? Çünkü kronik bir rahatsızlık vücutta e, birçok organın e, kendi arasındaki işleyişi bozmuştur. Kendi arasındaki işleyiş bozulduğu için bunların toparlanması zaman alacaktır. Yani hücrelerin bir dönüşüm hızı vardır. Yani iyileşme anlamında. Şayet bu dönüşüm hızını beklemezsek istediğimiz neticeye ulaşamayız. O nedenle mutlaka belli sayının üzerinde kronik rahatsızlıklarda çalışmak gerekir. Ee, sağlıklı bir netice alabilmeniz için. O nedenle bunlarda acele etmemek gerekiyor. Yavaş yavaş o hücre dönüşüm hızını bekleyip e, sağlıklı bir şekilde vücutta enerjinin oturmasını beklemek gerekir. Teşekkürler.